Hepsini ez ve geç. Selamünaleyküm dostlar. Cansu'yla beraber girdik. Tankı bırakmadılar bu sefer bana. Neyse dedim hadi. İnşallah oynuyordur Franco'da. Şimdi Dairot gelecek. Taşlaştır basacak. Öleceğiz.
Moniyan savaşçıları, imparatorluk için saldırın! Al bakalım. Mızrağım ışıkla daima parlasın. Işık efendisi bizimle. Çukur iblisleri yok olmaya mahkumsunuz. Al bakalım. Halkım için sonuna kadar savaşacağım.
Neyse ölmedik. Bir minyon yüzünden öldük az daha be.
Barış istiyorsan savaşa katlanacaksın.
Aferin aferin, adamın minyonlarını al ya. Orman girmiş adama minyon alıyor.
İnancım hiç sarsılmadı. Al bakalım.
İki kişi geliyorlar bir de ya. En sevdiğim şey.
Seni bir gün bulacağım kardeşim.
Kaplumbağadalar.
Son nefesime kadar burada kalacağım.
Bence kaplumbağadalar. Diyemiştim.
Al bakalım.
Oo bebeğim taşlaştır ha.
Geç de olsa
Güzel güzel. Çok güzel. Ah şimdi ulti olacaktı da onu kule altında yakalayacaktım. Da herif dört beş olacak. Biz daha dört olamadık.
ışıkla yürüyün.
Ya ya.
Al senin olsun. Bende ne varsa. Ah bir de söyleyebilsem şu şarkılar ne güzel olacak var ya. Mevsim bahar olunca, sevenler kavuşunca, yaşamak ne güzel.
Çukur iblisleri yok olmaya mahkumsunuz. Bir kule yıktı.
beş, dört, üç, iki, bir.
Son ışıkla yürüyün.
Güle güle. Güle güle. Altını aldırtmadın bana. Kaçmadı lan akıllı. Bu da gene altın aldırmadı ya. Ulan bir altın alamadık şuradan ya. Ya Rabbim sen büyüksün.
Işık efendisi bizimle.
<laughs> Başardın başardın evet. Kule gitti be. Bu arada Cansu'nun yanına hiç gidemedim ha. Ne yapıyor Cansu? İki kişiyle uğraşmaktan.
Mızrağım ışıkla daima parlasın.
Ha, kule yıkılmamış.
Kaplumbağada toplanın.
<coughs> Şuraya bak, hiç altın aldırmadı daha bana ya. Ağlayacağım şimdi. Misillemem yok, girsem mi acaba?
Işıkla yürüyün.
Aha. Başaramadık. Misilleme yoktu işte, olsaydı çok güzel olacaktı be.
Kuleniz yıkıldı.
Hareketlere bak, hareketlere. Oyunu bitirmişler üstten alttan ortadan. Şey üstten ortadan. Aman alttan ortadan konuşamadım. Gelmiş burada benimle fight atıyor hala.
Işık efendisi bizimle.
Ah, senin mavine.
Teşekkür ederim Süpermen. Başkan yetişemedim, hakkını helal et ya.
Mızrağım ışıkla daima parlasın. Adalet
Kral intikamını aldım da gerisini alamadım.
tecelli eder.
Adam ya. <laughs> Şöyle bir göz gözdürelim. Abi Cansu'yla ben mi oynuyoruz ya oyunu?
Seni bir gün bulacağım kardeşim.
Çok kötüler. Bak gitmiş şey de alıyor ya.
Barış istiyorsan savaşa katlanacaksın. Işıkla yürüyün.
Haydi be. Çok kötü tufaya geldik. Yavrum benim be. Sen ultimi atacaksın. Gus niye kaçıyorsun lan sen Gord'dan? Allah Allah. Kurttan kaçan Gus.
Çukur iblisleri yok olmaya mahkumsunuz. Al bakalım. İnancım hiç sarsılmadı.
Gord'u bir yakalasam bayılacağım da.
Al bakalım. Son nefesime kadar Moynen'ı koruyacağım.
Şimdi ne olacak? Yüzün oldu mosmor mosmor mosmor. Şimdi ne?
İçin sonuna kadar savaşacağım.
Yine bastı şeyi. Nedir onun ismi?
Barış istiyorsan
Taşlaştırı. O bitti oğlum, tamam. Taşlaştırının odası geçti artık. Bu oyun için yani. Yüzün oldu mosmor mosmor mosmor. Şimdi ne olacak? Şu Gord'u yakalayamadım ya. Alamadım kucağımın içine. Heh, beni kovalıyor. Sanki sen senden kaçıyorum. Taş taşları da kullandım. Ne alt edeceksin acaba?
Arkadaşın
Oğlum burada lord yok. Beni ne kovalıyorsunuz ya?
Çukur iblisleri yok olmaya mahkumsunuz. Işıkla yürüyün.
Oğlum bak git.
Son nefesime kadar Monyan'ı koruyacağım.
Kaç saniyede dönüyor taş taştır bunu ya. Gidip gidip bir bana taş taştır basıyor ya. Ayar etti beni. Cansı yapıyor mu sıfır be? Helal olsun başkan. Bak baba. Şeyi nasıl delirtti.
İnancım hiç sarsılmadı.
<laughs> Karanlık gecelere ortak edemem seni. Kıyamam kıyamam sana. Sen ne biçim ormansın gelmiş minyon kesiyorsun ya. Adamın minyonunu da aldın durdun. Ha bu Van Van beni nasıl öldürdü? Ha öldürmemiş ki beni. Kim öldürdü o zaman? O başka yere gelmişiz. Beğendim merkezi. Şuradan videoyu bir durduralım.